Bu noktada tüm bu anlamları anlatmak onlara çok yardımcı olmasa da olmaz arkadaşlar. Ne yapacak ebeveynler? Çocuklarına bu kelimelerin günlük bağlamlarda nasıl kullanıldığını gösterecek. Yani biz açıkça çocuğa karşımıza oturtup arkadaşlar veya günlük yaşa ayakta oynarken çocuk hareketliyse çocuğa bunu ne yapacağız? İfade edeceğiz arkadaşlar. Söyleyeceğiz. Günlük hayatta kullanılan bağlamları çocuğa karşımızda matematik öğretiyor gibi arkadaşlar. Yani bir şeyin anlamını öğretiyor gibi çocuğumuza bunu konuşacağız, söyleyeceğiz. Şimdi bu ben sizle mesela çok karışıyor otizmde. Rollere göre özellikle de siz ifadesi konuşmacının niyetine göre nasıl değiştiği anlamada ve ne anlama geldiği konusunda bilgi sahibi olmayabilir otizmli çocuklar. Yani şahıs zamirleri sadece kendiliğinden bir konuşma rolü veya tecrübeli bir eylem aktörü ben veya eylemin alıcısı ben anlamına gelebiliyor. Burada mesela beni hangi anlamda kullandık onu da bilemeyebilir otizmli çocuklar. Konuşmanın rolünü çok az anlar. Farkında olmadan bu zamirlerin rolünü ifade etmekte kısacası güçlük çekebilirler arkadaşlar. O halde biz ne yapacağız? Yansıtma yoluyla arkadaşlar, kendilerine yansıtma yoluyla eylem gerçekleştirme duygusunu geliştirmeye yardımcı olacağız. Yani yansıtma nedir arkadaşlar? Video ve anlık fotoğraflar kullanacağız. Burası çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Video ve anlık fotoğraflar kullanacağız arkadaşlar burada. Bu fotoğraflarda bu zamirlerin edinilmesine yardımcı olacak. Daha doğru bir şekilde ne yapacağız arkadaşlar? Sadece ben zamirlerini kullanarak kendi eylemlerini kullanmasını sağlayacağız. Yani çocuğa e, videoyu göstereceğiz. Videoyu gösterdikten sonra çocuğa kendisini göstereceğiz. İşte orada e, ben olduğunu anlayacak yani. Kendimizi göstereceğiz. Orada sen olduğunu anlayacak. Bunu çocuğa söyleyeceğiz. Bak hadi tekrar et ben. Hadi tekrar et ben. Başka ne yapıyorsunuz mesela? Kendinizi gösteriyorsunuz. Hadi söyle sen, söyle sen diye kendi resminde kendini görecek. İşte demek ki bazı çağrışımlarda nörolojik bozukluklar nedeniyle çağrışımlarda problem var ki bizler problemi bu şekilde çocuğa göstererek aşmaya çalışacağız arkadaşlar. Fotoğraf göstereceğiz mesela. Bak ne görüyorsun? Tekrar et, söyle, ben. Ne diyoruz? Söyle. Çocuğa bizim söylediğimizi söylemesi, ekolojide çünkü bu çok önemli. Ne zaman benim söylediğimi söyleyecek, ne zaman benim söylediğimi söylemeyecek. Yani söyle ben dediğim zaman söyle ben, evet söyle ben diyecek. Şimdi söyle, kendi resminizi çıkartıyorsunuz. Söyle sen, kendinizi göstertiyorsunuz. Sen olarak beni ve seni nasıl ifade edebileceğini çocuğa e, göstermiş oluyorsunuz arkadaşlar.
Evet, devam edelim. Buralar çok önemli. Çok iyi dikkatle dinlememiz gerekiyor buralar arkadaşlar. Yani burada fotoğraflarla, kartlardaki yazılı kelimelerle biz çocuğumuza bu tarz etkinlikler yapacağız arkadaşlar. Çocuğumuzun dışında kişilere atıfta bulunduğumuzda siz, yani sen de diyebilirsiniz buraya, ortaya çıkmasına yardımcı olacağız. Siz anlayışı gelişecek çocukta. Sen anlayışının çocukta gelişmediğinde çocuğumuza sen demeyi bizler asla öğretemeyiz arkadaşlar. Bu açıdan bu çok önemli. Evet, fotoğraflar bu açıdan önemli Ceren Hanım. Aile fotoğrafları e, ondan sonra bizim bu noktada yapacağımız en önemli araçlardan bir tanesi. Genel öğrenme güçlüğü otizm çocuklarda ise bu tarz şeyler arkadaşlar öğrenmede izin verilmesi, e, karşı e, genel öğrenme güçlüğü ve otizm çocuklarda karışıklıklardan kaçınmak için özellikle zamirlerin yerine isimlerin kullanılmasına izin vereceğiz arkadaşlar. Zamirleri anlamakta güçlük çekebilirler. O halde çocuk isimle hitap etse onu zorlamayacağız. Çünkü yavaş yavaş bizim bu çocuğa bu anlayışı geliştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bununla birlikte başka arkadaşlar diğer kişiler tarafından söylenenleri hemen ya da hatta yıllar süren bir aradan sonra tekrarlamak olabilir. Otizmli çocuklarda bu ekolali dediğimiz olay bu zaten. Bunu bizler fırsata çevireceğiz arkadaşlar. Madem çocukta ben bir veli bunu söyledim hocam dedi uygulama grubumuzda, belki kendisi burada, benim çocuğumda ekolali var dedi. Ben de ona şunu ifade ettim. Önce çocuğunuzdaki ekolaliyi fırsata çevireceğiz. Onun konu konuşma becerisi kazandırmak için bu bizim için bir fırsat. Fırsata çevireceğiz ve bununla birlikte çocuğun arkadaşlar ekolali, e, ekolalisini ortadan kaldırmak için ne yapacağız arkadaşlar? Tepki yarıda kesme yöntemi kullanacağız. Tepki yarıda kesmeyi tekrardan anlatıyorum arkadaşlar. Ahmet adın ne dedik? Karşısına oturduk. Etraf yapılandırıldı. Etkinlik yapıyoruz. Ekolali kesmeyi düşünüyoruz. Ahmet adın ne dedik? Ahmet de ne dedi bize? Ahmet adın ne derken dokunuyoruz. Söyle adım, adım diyeceksiniz. Söyle adım Ahmet. O da ne diyecek? Ah, adım Ahmet. Tekrar Ahmet adım ne diyeceksiniz? Hemen ipucu vereceksiniz. Adım, adım Ahmet şeklinde ona yavaşça e, ekolali kaldırmak noktasında destek olacağız arkadaşlar. Evet, sonra arkadaşlar yani ani tekrarlanan gecikmiş ekolali veya gecikmiş ekolali dediğimiz ekolaliler var. Haftalar öncesinde söyle, duymuş olduğu bir şeyi sürekli tekrar ediyor. Onu analiz etme, yeniden birleştirme anlamını iletişim kurmaya, oynatmaya çalıştığı yollar olarak yorumlayacağız yani biz bunu. Böyle bir yorum ebeveynin ekolü iletişim kurma yollarını bulmasını sağlayacak. Madem ekolili var, fırsat öğretimi vardı. Hatırlarsanız biraz önce işledik. Şu ekolili konuşmaya başladı. Biz onu fırsata çevireceğiz.
Ne dedin Ahmet diyeceğiz. Tekrar edecek. Sonra iletişime başlatacağız arkadaşlar. İletişimi sürdürteceğiz. Ama sürdürtürken ekolü kesip ona e, bu tarz yaklaşımlarla e, bununla birlikte karşılıklı iletişim becerilerini öğretmekte, harekette bizler çaba göstereceğiz. Şimdi burada evet her şeyi biliyor ama işte bu demek istediğimiz bu. Yani çocuk konuşabiliyor ama iletişimde isteksizlik var. O zaman biz etkinlik çizelgelerini kullanacağız Naciye Hanım. Mutlaka evimizde etkinlik çizelgeleri olacak. Eğer çocuğumuz okuma yazma biliyorsa veya önemli değil, resimli kartlardan yararlanabilirsiniz. Resimli kartlardan iletişimi sağlayacaksınız ve pekiştireç kullanacaksınız. Demek ki istediği şeyler konuşması onun için bir ödül değil. O zaman biz orada ödül kullanacağız. Pekiştireç kullanacağız daha doğrusu. Onu orada konuşturtacağız arkadaşlar. Bir kutu meyve suyu. Bakın eğer doğal ürünler derseniz efendim kaliteli doğal ürünler de var çocukların çok sevdiği. Onlar çocukların konuşması için arkadaşlar ufak şeylerden çok büyük şeyler başarabiliriz. Bizler bunlardan muhakkak yararlanacağız. Bakın şurada bu çocuk etkinlik çizelgelerine yararlanabiliyor ki burada herhangi bir pekiştireç yok. Pekiştireci ortadan kaldırmışlar. Zaten bu çocuk söylendiği zaman bu komutu yerine getiriyor demek ki. Bizim amacımız da o. Pekiştirici her zaman vereceğiz. Her zaman vermeyeceğiz. Hayır. Eğer komutu artık söyledikten sonra yapabilecek beceriye sahipse ve bunu yapıyorsa bizler orada pekiştireçleri, yani iki üç doğru davranışta bir, sizler bir doğru davranışta bir, bir yudum meyve suyu veriyordunuz. Sonra üç doğru davranışta bir, bir yudum meyve suyu vereceksiniz. Sonra beş, sonra yedi, sonra her oturumda bir tane vereceksiniz. Zamanla üç ay beş ay sonra onu ortadan ne yapacağız? Kaldıracağız. Aşırı inatçıysa biz bunu, onun inadını çok da böyle zorlamadan ama istediğini de yaptırtmadan hafif hissedemeyeceği hareketlerle biz bunu başaracağız arkadaşlar. Yani oturumlar arasında o kadar hassas geçişler yapacağız ki, azaltacağız ki hadi bir tane daha yap vereceğim mesela. Hadi bir tane böyle o aşırı inadını kıracağız bu şekilde. Yani çok hassas geçişlerde insanlar e, arkadaşlar nerede inat edeceğini bile anlayamaya, kavramayabilir. Yapacağımız şeyi etkinlik çizelgesi yerine video şeklinde yapsam, göstersek. Yani şöyle etkinlik video şeklinde nasıl yapacaksınız o önemli. Yani çocuğa video şeklinde bunu nasıl anlatacaksınız? Tercih edebilecek bir çocuk olacak. Yani sizler ama çocuğa etkinliği başlatma becerisi kazandırmak. Yani çocuğa e, beceri kazandırmak. O açıdan siz e, çocuğunuza e, farklı videolar gösterip hangisini istiyorsunuz deseniz çok kafası karışır. Hiç ona gerek yok. Çok basit bir şey. Bir mukavva kağıda E, resimleri yapıştırıyorsunuz, resimli kartları yapıştırıyorsunuz. Onunla ilgili olarak o kartların ne anlama geldiğini önce öğretiyorsunuz. Bak Ahmet çocuk oyuncak oynuyor. Bak Ahmet çocuk yemek yiyor. Bak Ahmet çocuk şunu yapıyor şeklinde öğretiyorsunuz. Daha sonra o kartları aldıktan alır almaz istediğini yapmıyoruz. Önce ne diyoruz? Tekrar etmesini istiyoruz o kartı. Altını çizerek söylüyoruz. Kartı aldıktan sonra hemen istediğini yapmayacağız. Kartı tekrar etmesini istiyoruz. Burada mesela biraz önce cihaz kullandı. Eğer cihaz yoksa hadi kartı tekrar et diyoruz. Daha doğrusu kartı değil, ne yapmak istiyorsun? Söyle diyoruz arkadaşlar. Çocuk eğer söyleyebiliyorsa başta söylemesi zor olacak. Eğer çocuk söyleyemiyorsa not alalım, kağıda yazalım. Bunlar çok önemli bilgiler. Belki çoğu kitapta bulmakta zorlanabileceğiniz bilgiler. Çünkü satır aralarında saklı arkadaşlar kitaplarda bazı cümleler. Söyle diyorsunuz. Söyle oyun oynayacağım diyorsunuz. Çocuğun oyun oynayacağım söylemesini sağlıyorsunuz arkadaşlar. Burası çok önemli. Daha sonra çocuk söyle oyun oynayacağımı dedikten sonra onun oyun oynayacağım anlamına gel öğrenince artık kartı gösterince ne yapmak istiyorsun yönergesini veriyoruz çocuğa. Çocuk orada e, cevap bekliyoruz çocuktan. Eğer işini kolaylaştırmak istiyorsa ipucu veriyorsunuz önce sözel ipucuyla. Oyun, oyun, oyun diye karşısında o, o, oyun, yun diye böyle çocuğu zorluyorsunuz arkadaşlar. Oyun at, oyun oynayacağım şeklinde çocuğa artık bu şekilde de fırsat sunuyorsunuz. Evet, kendi fotoğraflarından yararlanabilirsiniz. Fotoğraflar bu açıdan çok önemli arkadaşlar. Fotoğraflar, resimli kartlar çocuğu konuşturmak için bizlerin önemli araçlarıdır arkadaşlar. Model ifadesinin doğrudan gözlemli olduğu durumlarda hemen ekolali için bunu yapmak daha kolay olabilir demişiz arkadaşlar. Yani ekolali nasıl sağaltabileceğimiz bu açıdan bizim çok önemli. Gecikmiş ekolali var. Bunun analizinin sözlerin yankılanma sonucunda çıkarması gerekiyor. Yani sözler artık yankılandıktan sonra bunu yapıyor. Ama gecikmiş ekolali de ne yapıyor arkadaşlar bu noktada? E, iletişim işlevlerini analiz etmek, onu tetikleyen koşullar hakkında bazı kesitler yapmak yararlı. Yani bu ekolali çocuk neden sergiliyor? Bunu mesela bazen heyecanlandığı zaman ekolali yapar çocuk arkadaşlar. Bazen ortamdan kaçınmak istediği zaman ekolali yapar. Bazen farklı durumlarda ekolali yapar. Dolayısıyla bizler ekolali kesmek istiyorsak sadece burayı tutmuyoruz. Dudağını tutmuyoruz. Öğretimde onu yapıyoruz ama bununla birlikte orada bir problem olduğu anlamına geliyor. Yani çocuk çok heyecanlandığı zaman özellikle otizmli çocuklar ekolali yapabiliyorlar. Sakinleştirdiğimiz zaman otomatikman ekolali sönüyor arkadaşlar. Yani farklı şeyler yapmaya orada gerek yok.
Bu, bu açıdan iletişimsel anlamda çok az işlevsel bir şekilde kullanıldığı göz önüne alındığında önceliğin çocuğun konuşma dilinin anlaşılması olmalı e, demişiz arkadaşlar. Yine arkadaşlar yapılması gereken özel iletişimsel amaçlara ulaşmanın işlevsel yolları olarak öğretilebilecek yankı ifadelerin değişimi sağlanabilir. Yani hangi ifadeler e, yankılanacak, onun değişimini çocuğa anlatmamız lazım. Vaka durumları ilk olarak çocuğun gecikmiş ekolali yanıtlarına iletişimsel niyetin dahil edilmesi. Yani burada mesela önemli olan şu, çocuk ekolali yapıyor, konuşuyor mu konuşuyor, istek var mı istek. Biz bu isteği nereye kullanacağız arkadaşlar? Ee, çocuğun e, iletişim kurma becerisine kullanacağız. Yani çocuk düzenli olarak ebeveyninin hemen ardından ifade yankılama başladığı zaman öğretmen veya aile ne diyecek? Bu yankılanması iletişim dönüştürmek için bir bisküvi mi istersin diyecek mesela. Tekrar ediyor mesela çocuk. Mesela duruyor mesela telefon, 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 telefon diyor mesela en basitinden. Ee, veya biz çocuklarımıza telefon elimizden geldiği kadar vermiyoruz. Farklı bir örnek vereyim. Yani çocuk mesela bir nesne istiyor sizden arkadaşlar. Kalem istiyor. Kalem, kalem, kalem. Veya çok mesela saçma gelecek bir şey söyleyebilir size. Sizler orada bunu konuşmaya davet edeceksiniz. Bunu mu istiyorsun? Bunu mu demek istediğin şeklinde ekolali kesiyorsun. Yani sadece ağzına dudağına dokunarak değil, bizler orada çocuğu konuşturarak onu ekolaliği de aynı zamanda kesiyoruz. Buna bizler ne diyoruz? Yönlendirme diyoruz. Önce tepki yarıda kesmeydi. Şimdi ise yönlendirme ile biz bunu sağlamış oluruz arkadaşlar. Yine iletişimsel niyetle e, kolayca kullandıktan sonra öğretmen veya aile ne yapacak? Çocuğun ihtiyaçlarının net olduğunu ve böyle bir ifadenin benzer bir iletişim amacına uyacak şekilde uyarlanabileceği diğer durumlar arar. Yani ekolali bizim avantajımız nasıl olabilir? Bizler ekolali söndüreceğiz. Avantajı kullanırken bizler ekolali zaten söndürmüş olacağız. Sizler orada çocuğunuz ekolali yaparken konuştuğunuz zaman çocukla zaten o ekolali kesiyor orada. Ama siz ekolali aynı zamanda o anki ekolaliği avantaja çevirmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla her ekolali avantaja çevirebilirsiniz arkadaşlar. Yani örneğin ne diyoruz orada? Şimdi dışarı çıkmak ister misin? Mesela değil mi? Çocuğun yorumunu daha geleneksel istek formuna getirmesini sağlayacağız. Şimdi söyle, şimdi dışarı çıkabilir miyim? Söyle, şimdi dışarı çıkabilir miyim? Çocuğa da söyle diyoruz. Noktalı virgül. Ne söylemesi gerektiğini orada söylüyoruz arkadaşlar. Yine buralar önemli, yapılması gerekenler. Buralar kaçırılmamak için ben e, ifade etmek istiyorum. Daha sonra zaten size yapmanız gerektiğiyle ilgili video örnekleriyle devam edeceğim. Şimdi otizmli çocuklar tekrarla aynı sorular sorabiliyorlar.
Bu tip durumlarda davranışsal bir yönetim gerekiyor. Kısa vadeli bir önlem olarak gerekli bunlar. Ebeveyn ne yapacak? Çocuğun iletişim kurmaya çalışmak istemesini göz önüne alacak. Bakın aynı şeyleri söylüyoruz. Çocuk iletişim kurmak istiyor, ekolali yapıyor. Bunu biz göz önüne alacak. Hepimiz soruları test e, soracağız. Yani öğretmen soruları, başkalarının düşünmelerini sağlamak için sorular sorduğumuzu biliyoruz. Çocuğun düşünmesini sağlayacak sorular çocuğa yönlendireceğiz. Nasıl yapacağımızı ben birazdan bunu size yine anlatacağım. Şimdi etkileşim kurma videosu var. Burada zaten kısmen ekolali yok belki bu çocukta ama bunu anlatıyor. Nasıl etkileşim kurması gerektiğini e, burada öğreneceğiz. Yani çocuk etkileşime e, istekli değil ama etkileşim kelimeler biliyor, cümleler biliyor. Ne yapmamız gerekiyor? Şimdi bu videoyu izleyeceğiz birlikte arkadaşlar. Şimdi yine yapılması gereken ne? Aynı cevabı duymak istediğimizde beni seviyor musun diye sordu. Binlerce kez hala evet cevabı aranıyor. Otizmli bireyler sorular kopyalayabiliyorlar. Soruları kendi konularını ilerletmek için bir cihaz olarak kullanabiliyorlar. Kendi gündemine uygun cevabı arayabiliyorlar. Sizi başka gündeme çekebiliyorlar. Söylediğinizden farklı şeyler söyleyebiliyorlar. Aynı soruları sıklıkla kullanabiliyorlar. Neden? Çünkü aynı cevabı almak için arkadaşlar. Yani bunu bilmemiz gerekiyor. Aynı, aynı soruyu bir çocuk neden sorar? Aynı cevabı almak istediği için sorar. Anne dışarı çıkacağız mı? Çıkacağız oğlum. Anne dışarı çıkacağız mı? Çıkacağız oğlum. Almak istiyor cevabı. Anne dışarı çıkacağız mı? Bu da aynı zamanda ekolali nereden geliyor arkadaşlar? Obsesyondan geliyor. Yani ekolalinin psikolojik geçmişi aslında bir obsesyondur, bir takıntıdır arkadaşlar. Yani onu dürtüsel olarak o hale getiren durum onun obsesif kompulsif bir durumundan kaynaklanıyor. Kaygılı oldukları durumlarda da bunu tekrarlayabilirler. Dediğimiz gibi yani bir kaçınmak durumunda da bunu tekrarlayabilirler. Yani bir konuyu ön sırada tutmak adına bir durumdan kaygılıdır. Okula gideceğim, okula gideceğim, okula gideceğim kaygılı. Ondan dolayı bunu tekrar ediyor. Yani orada ben şunu dokunmam hiçbir anlam ifade etmez, çözmez. Orada kaygısını azaltmam lazım benim çocuğum. Yani bu önemli. Nerede hangi davranışları sergileyeceğimiz önemli arkadaşlar. Otizmli bireylerin soruları ile iletişim kurdukları şeylere karşı bizler o halde ne yapıyoruz? Her zaman uyanık oluyoruz arkadaşlar. Ne sorduğunu, ne zaman ekolali gösterdiğine, ne zaman iletişim kurduğunu. Çünkü ekolali de aynı zamanda bir iletişimdir. Bakın Çınar, değil mi? Ekolaliyken bu davranışı e, sergiliyor. Herhalde çocuğunuzun adı. Ekolaliyken davranış sergiliyor. Ya da velimiz e, bunu bu şekilde ifade etmiş. Yani şimdi bizim burada ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? E, kaygısını azaltmamız gerekiyor. Yani onu burada durdurursak yani çocuk çatlasın mı yani, değil mi? Kaygılı kaygıdan dolayı bunu söylüyor. Kaygısını azaltacağız. Farklı durumlarda biz dudak dudaklarını keseceğiz ve ekolali durduracağız. Özellikle etkinliklerde ve sözel ipuçları verdiğimiz zaman tekrar ederse bunu kesiyoruz arkadaşlar.
Şimdi yine ebeveyn sorgulamanın altta yatan anlamını arayacak ve çocuğa ihtiyaçlarının fark edildiği açıkça gösterecek. Yani ben seni anlıyorum, senin heyecanını anlıyorum, çok kaygılısın Çınar diyecek bunu. Çok kaygılısın Çınar, seni anlıyorum. Açık şekilde bunu gösterecek. Bunu çocuğuna ifade etmenin yollarını bilmesi gerekiyor. Anne bunu çok daha iyi bilir, baba bunu çok daha iyi bilir. Bunu ifade ettikten sonra ekoleliliğini azaltmaya çalışacağız ve bu şekilde azaldığını zamanla göstereceğiz. Kaygıdan olduğunu eğer biz bunu anlarsak. Farklı nedenlerden de olabilir. Dikkat çekmek için de ekolali olabilir arkadaşlar. Yetenekli otizmli çocuklar bilgi istemek için soruları nasıl kullanacağını öğretilebilir. Yani otizmli bir çocuğun annesi eve yolculuk hakkında çocuğun endişeli olduğunu anlayabiliyor. Çünkü başka bir okuldan başka çocuklar da serviste seyahat ediyorlar. Ayakkabı bağlarını birbirlerine bağlayarak ona gülerek onu kızdırıyorlar. Bu durumu mesela anne bilmezse bu servise bineceği zaman servise bineceğim, servise bineceğim, servise bineceğim. Çocuk kaygılı. Bizim bu durumu anlamamız gerekiyor bir aile olarak. Demek ki bunun altında yatan sebep neymiş? Servise bineceği zaman çocuklar, e, otizmli çocukla belki dalga geçiyorlar. Çünkü onlar da belki bilmiyorlar, bilinçsizler. beş, altı, sekiz, dokuz yaşındaki bir çocuk ergen değil. Durumu yanlış veya doğru tam olarak fark edemeyebilir. Bilinçsiz hareketler sergileyebilir. Bu tarz çocuklar bizim çocuklarımızı kaygılandırabilir. Dolayısıyla biz bunu yani anlam ekoleli yapma Eren dememize gerek yok yani. Bizim burada bu çocuk neden bu davranışı sergiliyor, neden kaygılandı onu söndürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burası da önemli. Yani tekrarlayan bir şey sormak her zaman çocuğun onu dört gözle beklediği anlamına gelmez. Genellikle istemediği durumlarda ekoleli yapar otizmli çocuklar. Altını çizelim arkadaşlar. İstediği durumlarda da yaparlar ama genellikle istemediği durumlarda da yaparlar. Tekrar tekrar yanıtlamak yerine bakın bizler ne yapacağız orada? Her ekoleli yaptığını tekrar etmeyeceğiz. Bu çok önemli bir bilgi. Bunu yine ekolalisi olan çocukların anne babaları defterlerimize not alalım. Her ekoleli yaptığında yanıtlamayacağız. Servis ve okula yolculuk hakkında endişelendiğini biliyorum. Neler yapabileceğini konuşalım diyecek arkadaşlar. O iletişime çekecek onu yani. Burası çok önemli. Ne ekol, ne servise bineceğim. Servise mi gidiyorum? Servise gidiyorsun. Servise mi servis? Hayır. Servise gitmek noktasında endişelendiğini biliyorum. Bu konuyu çözeceğim şeklinde endişeni ortadan kaldıracağım. Sen hiç merak etme şeklinde e, problemi çözeceğim şeklinde çocuğumuzu bizler e, rahatlatmanın yollarını aramamız lazım arkadaşlar. Evet, hızlanıyorum mecburen. Şimdi burada önemli olan dil kullanmada güçlük yaşamaları. Bundan bahsettim size. Ne yapmalıyız arkadaşlar? Bundan bahsedip diğer bir videoya geçeceğim. Otizmli olan çocuklar resimli kartlar yoluyla, bakın bahsetmiştik bunu, İşlevsel bir şekilde okumayı öğrenebilirler. Bir iletişim panosunu kullanarak istedikleri şeyi sormak, çevrelerindeki anahtar kelimeleri tanımak için resimli kartlara başvurabilirler arkadaşlar.
Yani erken çocukluk döneminde, yani erken çocukluktan kastımız ne? iki ile sekiz yaş arasındaki çocuklar, özellikle erken çocukluk döneminde iki altı yaş arkadaşlar. Bu çocuklar konuşmayı öğrenmelerine yardımcı olabilmek için bizler resimli kartları kullanmak, kullanmamız gerekiyor mutlaka. Bu yaş grubundaki çocuklarımız varsa ve hala konuşamıyorsa bizler ne yapacağız? Resimli kartları, değil mi? Ses taklit kartları, bunun gibi bu kartları kullanıp çocuğumuzu konuşturtmak için onu destekleyeceğiz. Sessiz kalmayı tercih eden çocuklar da var. Yaşı ileride olmasına rağmen. Mesela biraz önce velimizin söylediği. Burada bakın o değinilmiş yani. Sessiz kalmayı çocuk tercih ediyor. İletişim kurmada yararlı bir alternatif. Bunu sakın unutmayalım arkadaşlar. Diğer bir husus, iyi bir dil becerisine sahip olan bir otizmli çocuk da çok az güçlük yaşamasına rağmen karışık cümleler kurarken, hızlı konuşurken anlamakta zorlanabilir arkadaşlar. Mesela Asperger'li çocuk aramızda varsa, eskiden böyle bir tanım vardı. Şimdi artık böyle bir tanım yok. E, artık Asperger sendromu diye bir sendrom yok. Atipik yok arkadaşlar. Onu ben tekrar ifade edeyim. Şimdi bu Facebook'ta bazı gruplar var. E, gruplarda benim çocuğum işte Asperger, benim çocuğum atipik, benim çocuğum işte Rett sendromu, benim çocuğum çocuk dezintegratif bozukluk şeklinde ifade ediyorlar. Altta da yorumlar yapılıyor. Artık güncel anlamda Asperger, atipik hiçbiri kalmadı. Düşük, orta, yüksek otizm tanısı var arkadaşlar. Üç tane tanı var. Düşük işlevli, orta işlevli, yüksek işlevli. Şimdi bu eskiden Asperger tanımı almış olabilir. Böyle bir durumda e, konuşmayı birlikte okumayla ilgili güçlükler karşılaşılabilir arkadaşlar. Bu da bizim ayrı bir örneklem durumlarımızdan bir tanesi. Bebeksi konuşan çocuklar olabilir. Yani biz ona e, nasıl, kaç yaşında olduğuna bağlı. Mesela bazı normal gelişim gösteren çocuklar da çok bebeksi konuşuyorlar. Yani çocuk mesela yeni bir çocuk dünyaya geliyor. Küçük kardeşi var mı yok mu? Bu durumlar iyi, e, patolojik durumlar değerlendirilmesi gerekiyor. Çocuk mesela e, yeni dünyaya gelen kardeşi ıngağlıyor. Çocuk ıngağlıyor. dört, beş, altı yaşında, sekiz yaşında ıngağlıyor yani. Mama diyor annesine. Konuşma biliyor ama neden mama diyor? Bu tarz şeyler önemli. Yani bebeksi kelimeler varsa kelimelerin çıkış bağlamına iyi bakmak gerekiyor. Ee, yani neden bu şekilde konuşmayı tercih ettiğini daha önemlisi anlamamız gerekiyor yani. Şefkate çok şefkate ihtiyaç duyduğundan da konuşabilir. Aşırı duygusal olduğundan da bebeksi konuşmayı tercih edebilir. sekiz, kardeş üç buçuk yaşında. Evet. İşte bak bu da üç buçuk yaşında. Büyük ihtimal kardeşinden dolayı bebeksi konuşuyor olabilir. Yani kardeşindeki ilgiden dolayı da bebeksi konuşuyor. Bakın yavaş yavaş çıkıyor. Ama siz deseniz ki bana benim çocuğum bebeksi konuşuyor, ne yapmamız lazım? Ben desem ki bakın bebeksi konuşuluyorsa doğru konuşmayı onu öğretmemiz lazım. Hadi şu şekilde söyle dememiz lazım. Bakın tepki yarıda kesmemiz lazım desem gerçekten gerçekçi bir yaklaşım olmaz. Yani bizim aslında herhangi bir durum karşısında e, bize bunu uygulamalı davranış analizi bize bunu söylüyor arkadaşlar.
Yani e, bir bu durum varsa o durumun altında yatan sebepler nelerdir şeklinde, kaygıdan dolayı mı?